Motosiklet İstasyonu'ndan hepinize selamlar dostlar. Bu bölümde Triumph'un amiral gemisi olan Tiger 1200 Rally Explorer'la birlikteyiz. İlk önce Tiger 1200 dediğimiz zaman kafalar bir karışıyor. Çünkü çok fazla modeli, çok fazla çeşidi var. Böyle hani sürüşe, gidişe, insanına, kullanım tarzına göre sınıflandırılmış durumda. Hemen Tiger'ın 1200'ün başına indiğimiz zaman arkadaşlar bir GT bir de Rally modelini görüyoruz. GT'nin içerisinde GT Pro var, bir de GT Explorer var. Bunların içerisinde işte değişen aksesuarlar var. Burada bayağı detay var. Onlara bakarsınız ama en büyük fark Explorer'da 30 litre. Bu da Rally. Rally'de arkadaşlar Rally ve Rally Explorer olarak geliyor arkadaşlar. Explorer olduğu zaman yine 30 litrelik yakıt tankı buraya gelmiş oluyor ve başka bir sürü özellik de geliyor. Bunlara detaylı olarak bakarsınız. Açıklama kısmına link veriyorum çünkü bunu anlatırsak bugün bu Rally Explorer'ı anlatamam. Çünkü anlatacak çok fazla şeyim var size. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. 1160 cc'lik bir motor bloğuna sahip ve 150 beygir güç ve 130 Nm'de tork üretiyor ve 3 silindirli bir motor bloğuna sahip. Burada motor bloğunu konuştuğumuz zaman aslında 2022 yılında değişen bir olay da geldi Tiger karşımıza. Neden arkadaşlar? Şu anda 2023 yılındayız. Normalde 3 silindirli bloklar kullanmasına alışıktık. Ama burada arkadaşlar ateşleme sıralamasını değiştirdiler. Bu T-plane dedikleri bir mevzuya geçtiler. Bu T-plane ne kadar da darlanılsa da crossplane, yani bu Yamaha'nın konuştuğu crossplane'e de çok benzeyen ama tabii ki de her yedi yoğurt işinin farklılığıyla beraber o combustion çalışılarak burada daha farklı bir hale getirilmiş durumda. Yani neydi abi? Daha öncesinde Triumph'ın bu bloğu, 3 silindirli bloğu, Tiger'ın bu bloğu 1-2-3 şeklinde ateşleme yapıyordu. Artık 1-3-2 şeklinde bir ateşleme yapıyor. Bu sayede de ben bu olayı çok seviyorum gerçekten. Düşük devirden itibaren gaz kolunda torku hissedebiliyorsunuz. Çok daha farklı bir hissiyata girmiş oluyor. Klasik Triumph ya da Tiger kullanıcısı bu makinenin üzerine oturduğu zaman motor bloğunun sesi, egzozun sesi ya da motor reaksiyonlarına baktığı zaman daha farklı bir şeyler kullandığını kesinlikle dostlar hissedecektir. Onu size net bir şekilde söyleyebilirim. Bu detayı verdikten sonra hemen tasarıma devam edelim. Büyüleyici bir tasarımı var. Ben tasarımını çok beğendim. Sevmeyenler de olabiliyor ama gerçekten makine ledlerle donatılmış. Zaten bu Explorer paketinde işte bu sis farıydı, koruma demiriydi falan bunlar da beraberinde geliyor. Görüntü olarak doyurucu bir yerde kalıyor dostlar. Boya kalitesiyle, Büyük deposuyla, üzerine oturduğunuz zaman yola hakim duruşuyla ve dikkatlerin her yerde üzerinde oluşuyla gerçekten kullanıcısına özel hissettiren bir makina olmuş dostlar. Anlatacak çok fazla teknolojik şey var ama ilk önce böyle size bu makinenin içerisinde gerçekten her şey var. Hani her zaman Triumph şöyle oldu. O verilen paraya çok fazla şey veren, o verilen paraya kullanıcısına çok fazla imkan sunan bir marka oldu. Bugün 2023 yılında da aynı bu durum söz konusu arkadaşlar. Hemen şunu söyleyeceğim. Makinede radar var. Yani kör nokta uyarı sistemi var. Büyüleyici bir şey. Aynaların şu altlarındaki şuralar sarı renge giriyorlar arkadaşlar. Yani şurada bir radarımız var arka tarafta. Bu radarla beraber burada radar arka tarafta bakıyor. Kör noktada bir şey var mı yok mu diye fark ediyorsunuz. Ben aynaya çok bakan biriyimdir. Hasan Erkan Anlar abimizle, hocamızla sürüşe çıktığımız zaman aferin almışımdır bu konuda. Bana demişti ki sürekli arka tarafta beni izliyorsun, sürekli neredeyim diye bakıyorsun demişti. Ben arka tarafa çok bakan biriyim ve burada benim kullanışımı bile çok etkileyen, beni güvenli yerde bırakan bir radar sistemi var. Bu hani insan şöyle söylüyor. Abi bazı şeylerin gerçekten hani beyaz yaka ağzıyla must olması gerekiyor. Baba şu radarın herkeste olması gerekiyor diye düşündüm çünkü çok güvenli hissettirdi bana. Değişen bir blok var. Bu blok nasıl gidiyor diye baktığımız zaman dostlar. Burada şöyle bir durum var. Düşük devirden itibaren gaz kolunu da torku hissediyorsunuz. Ve yüksek süratlerde makine çok stabil gidiyor. Çok stabil bir yolculuk yapıyor. Bu zaten tel jantlarıyla beraber geliyor. 21 inç tel jantları var. Zaten üzerinde Metzeler lastiklerle beraber geliyor. Mükemmel bir lastik seçimi var. Konuşacak hiçbir şey yok. Buraya gelmişken GT'nin de hani daha yol odaklı olduğunu, daha düşük jant çaplarına sahip olduğunu da söyleyeyim dostlar. Makinenin içerisinde IMU sensör var. Inertial Measurement Unit. Eyvah, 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 eyvah. Neden? Biliyorsunuz ben bir mühendis olarak Inertial Measurement Unit'e titriyorum, bayılıyorum. Bunu yıllar önce anlattığım zaman demiştim ki arkadaşlar Inertial Measurement Unit çıktı, böyle bir sensör çıktı. Bu sensörle beraber oyunun kuralları çok ciddi bir şekilde değişecek dedik. Neden? Çünkü mühendisler makineden aldıkları bütün bilgilerle beraber, bu Inertial Measurement Unit'ten aldığı bilgilerle beraber bunu yorumlayarak virajda aydınlatmasıydı, işte viraj ABS'siydi, işte motorun işte o atalet değişimlerinde işte traction kontrolleriydi, ABS'lerdi. Bunlarla sürekli iletişim halinde olan bir görev adamı var ve sürekli şöyle diyor işte ABS diyor ki ABS sen biraz geri çık, traction sen biraz daha açıl, işte hızlanıyoruz arkadaşlar hazır mıyız? Sürekli böyle bir kontrole imkan veren bir IMU ile yani Inertial Measurement Unit ile beraber geliyor. Makinede kesinlikle bunun olduğunu sonuna kadar hissediyorsunuz dostlar. Makinenin aktarması şaft aktarma. Şimdi şaft aktarmayı sevmeyenler oluyor. Ama ben çok seven tarafta kalıyorum. Ben çünkü abi bu makine ne? Bunu alacaksın.
Çıkacaksın. Uzun yollara çıkacaksın. Yengeyi alacaksın. Sevgiliyi alacaksın arkana. Romantik yapacaksın. Çantalarını dolduracaksın. Gideceksin. Şekil şekil pozlar vereceksin. Uzun yollar yapacaksın. Öyle zincirdi, mincirdi, yağlamaydı, mağlamaydı. Öyle bir şey yok kesinlikle. Burada bir şaft aktarma var. Gel Farit, şaft aktarmayı da göstereyim. Bu tarafa doğru geldiğin zaman arkadaşlar. Bu arada affola makine pimbiz. Çünkü bugün kış ayı kar atıyor. Her şeye rağmen ne diyoruz biz abi? Tatlı su YouTuber'ı değiliz. Çıktık anlatıyoruz. Burada bir şaft aktarmayı görüyorsunuz. Şaft aktarmayla beraber aktarılıyor ve iki taraftan körüklenerek hani makinenin o şasiyi kasan bir yerde de bıraktırmamışlar. Hani güzel bir şekilde sanki zincirmiş gibi hareket ederek burada da şaft aktarma sağlanmış durumda dostlar. Şimdi bugün kış ayı üşüyorum. Üşüyorum dostlar. Ama neden üşümedim bugün gelirken? Yemin ederim çekime indik ya. Motorun üzerindeyken üşümedim, indikten sonra üşüdüm. Yalan mı? Yalan mı Coşkun? Yalan mı Farit? Değil. Neden abi? Makinede koltuk ısıtma var. Hayatımda ilk defa bir makinede koltuk ısıtma gördüm. Yani gördüm derken duymuştuk, görmüştük, anlatılıyordu, var filan diyordu ama ilk defa totomu sıcacık tuttu. Çok mutlu oldum. Elcik ısıtmayla beraber geliyor zaten. Bu şekilde hani gerçekten kullanıcısına sıcacık, yumuşacık bir anne eviymiş gibi, ev sıcaklığıymış gibi yolculuklar yaptırtıyor. Bir an önce anlatayım da makinenin üzerine bineyim, ısınayım diye de bekliyorum yani, onu da söyleyeyim. Burada küçüklerin üzerinde gel Farit neleri kontrol edebiliyoruz diye gösterelim. Zaten demiştim popo ısıtma var, koltuk ısıtma var. Koltuk ısıtma buradan kontrol ediliyor. İşte elcik ısıtmayı buradan kontrol ediyorsun. Cruise kontrolle beraber geliyor makine. Cruise kontrolle gerçekten çok stabil çalışıyor. Böyle saçmalayan, işte gazı fazla veren, fazla yavaşlatan falan gibi bir durumda kalmıyor dostlar. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Mekanik özellikleri anlatayım çünkü bu ekran tarafında, TFT tarafında fena şeyler var. Hemen şunu da söyleyeyim. Semi aktif süspansiyonla beraber geliyor. Bunları elektronik olarak kontrol edebiliyorsunuz. Showa'nın süspansiyonları var üzerinde ve gerçekten ben çok memnun yerde kaldım. Nasıl çok memnun yerde kaldım? Abi gazlamak istediğim zaman gazladım. Viraj yapmak istediğim zaman viraj yaptım. Araziye girmek istediğim zaman araziye girdim. Bu arada makine 260 kilogram civarında da sürüşe hazır bir ağırlığı var. Hiç de fena olmayan bir ağırlığı var. Bir de şunu da söyleyeyim. Ağırlık merkezini bu geliştirilmiş yeni şasiyle beraber aşağı çekmişler. O anlamda da makinenin kontrolü çok daha iyi bir yere, çok daha güzel bir noktaya gelmiş dostlar.
Bir de şöyle bir durum var. Bak Farit gel bu taraftan. Şimdi daha öncesinde neydi abi? Bu Desert Edition'ı falan kullanırken de işte çok ısınıyor ile ilgili falan şikayetler oluyordu. İşte radyatörün sıcaklığı üzerime geliyor falan gibi şeyler oluyordu. Bak abi bu taraftan bakıyorsun, herhangi bir radyatör görmüyorsun. Radyatörler içeriye saklanılmış durumda. Buradan aldığı havayı da radyatör soğutuyor. Şuradan da dışarıya üfletiyor. Ben ısınmayla ilgili, tabii kış günüydü o da ayrı bir dava ama ısınmayla ilgili hiçbir sorun yaşamadım dostlar. Sonra şunu da söyleyelim dostlar. Burada bir siperliğimizi ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde gözüküyor mu Ferit? Bak şu şekilde siperliğimizi ayarlayabiliyoruz. Şimdi tabii bazı abilerimizin kalbi kırılmış burada. Duyduk. Onları da duyduk. Neden? Abi diyor ki bu niye elektronik değil? Haklı adam. Adam haklı, diyor ki bu niye elektronik değil? Çünkü daha önce vermiştiniz bunu. Daha önce demiştiniz bu elektronik diye. Biz de öyle kullanmıştık. Triumph kullanan herkes gibi biz de tribe girmiştik ama şu an burada manuele geçilmiş. O kadar olur diyelim. Yani ben elektronik olmasını tabii ki de tercih ederdim. Makine Keyless Go ile beraber geliyor arkadaşlar ve depoyu da anahtarsız bir şekilde açabiliyorsunuz. Bu da insanı mutlu eden, güzel eden, huzurlu hissettiren noktalardan biri arkadaşlar. Şimdi gelelim bu çok fena TFT ekrana. Gel Farit. Bu TFT ekrana geldiğin zaman buradan makineyi uyandırıyorsun. Şu şekilde. Bak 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 şimdi bak. Ekran var ya böyle, yani gerçekten yanıyor. Gerçekten oraya motosiklet istasyonunda yazdım. Şekil şeyler yazdım yani. Gerçekten yanıyor. Burada modlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Şuradan göstereyim mesela. Çok güzel bir joystick yapılmış buraya. Bu joystickle ekranı arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz. Bak görüyorsun burada mesela joystickle işte giriyorsun traction kontrollerini, süspansiyonunu, ABS'ni, her şeyini buradan ayarlayabiliyorsun. Şurada bir map tuşu var. Bu map'e bastığınız zaman tekrar burada işte sürüş modlarınızı seçebiliyorsunuz. İşte rain'de mi gideyim, işte yol modunda mı gideyim, kendime özel bir şeyler mi yapayım, offroad'a mı gireyim yoksa full offroad'a mı gireyim gibi burada onlarca da seçenekle beraber geliyor. Yani burası gerçekten Derya Deniz. Farklı olan şeylerden bir tanesini söyleyeyim size şimdi burada. Buraya girdiğin zaman telefonunu buradan bağlayabiliyorsun ve telefonunu kontrol edebiliyorsun. Bir de manyak olan şeylerden biri, bak burada ne yazıyor? GoPro yazıyor. Abi burada şimdi şöyle bir durum var. GoPro'nu, intercom'unu, telefonunu, bunları bağlayıp burada mükemmel bir multimedya sistemi kurup, multimedya uyumu kurup burada şey yapabiliyorsun. Bunları hepsini kullanabiliyorsun. GoPro'yu buradan başlatabiliyorsun. Vay arkadaş. <laughs> Gerçekten fena. GoPro'yu buradan başlatabiliyorsun. Yeni gördüğüm bir şey bu benim. O anlamda hoşuma gitti dostlar. O Triumph'ın bir Connectivity diye bir uygulaması var. Onu indirdiğiniz zaman da dostlar burada bir yol tarifi alabiliyorsunuz. Ama trafik bilgisi, güncel trafik bilgisi falan değil de işte sağa dön, sola dön gibi. Burada beni bilenler bilir. Ben bir CarPlay fetişçisiyim. Gerçekten bu kadar dolu dolu bir makineye ben CarPlay isterdim yani. Hani onu da söyleyeyim yani. Bir CarPlay olsaydı Acayip ben titrerdim, onu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Frenlerden konuşuyorum. Abi frenlere geldiğimiz zaman hemen ön tarafa doğru geliyorum böyle. Abi burada Brembo yazısını görüyorum. Ben bu Brembo yazısını görünce ben de benim kıymetli kitlem de hemen titriyor. Neden? Mükemmel bir frenleme var. Frenleme anlamında makina çok iyi bir yerde kalıyor. Zaten ben hep Avrupalıları fren konusunda özellikle Triumph'ı çok beğenmişimdir fren konusunda. Burada yine gereken yapılmış. Frenler çok iyi çalışıyor. Süspansiyonlarla uyumu benim için yeterli yerde kaldı. Hani geldik işte Bozhane'de, Şile'de, Darlık'ta falan viraj yapalım dediğim zaman sert yere aldık. Sert yere alınca güzel işler çıkarttı. Yumuşağı alınca da uzun yolculuklar yaptık. Özellikle bu total ısıtma olayı beni var ya, yani gerçekten bitirmiş durumda. Acayip güzel bir şey. Şimdi bu kadar anlattık. Şekil şukul o biçim bir makina. Hemen bir de egzozun sesini dinleteyim. Çünkü Triumph'un özellikle Tiger 1200'ün egzozunun sesi özellikle Avrupa'da Only Exhaust Sound adı altında çok fazlaca paylaşıldı. İsterseniz bir makineye çalıştırayım dostlar. Çok iyi be! Bunu da söyledikten sonra dostlar bir de makinede yokuş kalkış desteği var. Bazı arkadaşlar, bazı abiler, bazı dostlar ya yokuş kalkış desteği de neymiş? Ne gerek var ki makinede diyebiliyor. Baba onu kapatabiliyorsun ekrandan yani. İstersen o senin hür iradene, şahsına bırakılmış bir durum. Seçme ve seçilme hakkın var. İstediğini seçebilirsin denmiş burada. Bir de onunla da beraber geliyor güzel dostlar. Şimdi bak yokuş kalkış nasıl çalışıyor onu gösteriyorum. Şu frene basılı tutuyorum. Şöyle bastıktan sonra şurada bak hill holder diye çıktı oraya. Şimdi motor kaymıyor. Freni bıraktım. Gaza basıyorum. Kalkıyor. Çok iyi. Ve ayarlanabilir bir sele yüksekliğiyle de birlikte geliyor. Yakıt tüketimini söyleyeyim. Yakıt tüketiminde biz gazladık. Gerçekten hayvan gibi abandık makineye. Hani bütün limitlerini görebilmek için. Orada 5.3'lerde falan takıldık. Hani mükemmel bir yakıt tüketimi var. Hani ben Triumph'ın bu İngiliz mühendislerinin gerçekten şu işini anlamıyorum. Ya kardeşim 2021 yılında işte Desert Edition'lar falan çıkarken farklı bir blok çıkarken orada ulan hangi ara hazırlandınız da bunu çıkarttınız diyorum. Öyle bir durum var. Hani özel, güzel hissettiren bir makine olmuş. Özellikle biliyorsunuz bu segmentte BMW ile çok büyük bir yarış var. Orada büyük, gerçekten ilgi gören bir makine olarak karşımıza çıkıyor. 1200 Rally Explorer arkadaşlar. Mükemmel çalışan yukarı aşağı yönlü bir quick shifter var. Quick shifter'ı da çok beğendim. Hani hiçbir sorun yok.
Şiir gibi kusursuz çalışıyor dostlar. Yani anlatacaklarım bu kadardı. Ben gerçekten makineyi çok sevdim. Bir de şöyle bir durum var. Normalde Avrupa'da bu en yakın rakibiyle kıyaslandığı zaman Avrupa'da daha Türkiye'ye göre pahalı satılıyor. Türkiye'de Korlas teşvikli daha ekonomik, yani o rakibine göre daha uygun bir yerde satıldığını bilgisini bize Korlas tarafından verdiler. Hani bir Rally Explorer'ınız varsa benim kullanırken hissettiğim şey özel olmaktı. Özel hissettim kendimi. Özel ve güzel bir makine kullandığımı sonuna kadar hissettim. Beğendim, sevdim. Yani almak isterim. Gerçekten almak isterim. Teknolojiyi makinenin üzerine yığmışlar dostlar. Kime nasıl öneririz diye sorduğunuz zaman dostlar, eğer makineyi alacağım, uzun yollara çıkacağım, yengeyi arkaya koyacağım, hafiften tali yollara gireceğim, gerektiği zaman da viraj yapacağım diyorsanız o zaman gerçekten iyi bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki de bu beni izleyen ya da Türkiye'deki birçok motosiklet sürücüsüne belki de hitap etmeyen yerde kalıyor maalesef fiyatından dolayı. Ama kendi sınıfında değerlendirdiğiniz zaman bunu alacak dostlar, abiler, kardeşler varsa o zaman mantıklı bir yerde kalıyor dostlar. Tabii ki de bir şey bölümü yapmak istiyorum. Bunun en yakın rakibiyle bunları kıyaslayarak hangisinde ne var, hangisinde ne yok göstermek kesinlikle istiyorum. Onu da belki ilerleyen bölümlerde yapmaya çalışırız dostlar. Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümünde konuğum Tiger 1200 Rally Explorer'dı arkadaşlar. Beni büyüleyen, etkileyen bir makina oldu. Sevdim. Her anlamıyla sevdim. Kendime özel hissettim kesinlikle. Şimdi çekimi bitirmek istiyorum. Daha öncesinde diyordum işte çekimi bitireyim de hemen kaskımı takayım. Ondan sonra biraz daha gazlayayım. Bugün öyle bir durum yok. Bugün eve gideceğim. Hemen o zaman Instagram adresimi vereyim. Instagram adresim Motosiklet İstasyonu. Eğer oradan da beni eklerseniz oradan konuşabiliriz. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz dostlar. Bu haftalık bizden bu kadardı. Artık bu kış günü eve gitmek için hazırlanıyorum ben dostlar. Hoşça kalın.